Arkadaşlar söz verdim. Kafa tenisi serisine başladık. Çok oynamayacağım. beş bölümlük yine. Böyle böyle. Yere iki kere değindiğinde top yeniliyor karşı taraf ya da biz. İkisinden biri. Bir kere yerdeydi. Bir kere daha değsin. Hop. Tam değdi. Bir kere daha. Lan. Ben donmuş muyum lan? Hop. Oo. Hadi be. Hadi değsin. Hadi değdi. Bir daha, bir daha, bir daha. Oh, oh, oh. Dondu. Of of, ben çok fena mallık yaptım yalnız. Hasta la vista baby. Arkadaşlar video düzenleme programı öner önerirseniz intro yapacağım kendime. Özgü bir intro. Ya da bir yerden alabilirim introyu ya da yaptırabilirim diye düşünüyorum. Hop. Hadi lan, hadi hadi. Of be, geçti. Hadi be. Bir türlü gitmedi karşı taraf. Bu arada arkadaşlar oyun kolundan oynamak zorunda kaldım. Gel barışalım. Of of of, ne kadar şanssızım ben ya. <laughs> Hadi yavrum hadi. Bu arada sanırım süre yok. Bildiğim kadarıyla. Huro. Of be, donduk. Hadi lan, hadi lan, buraya gelsin lan. Hadi lan.
Daha bu mu açıldı ya? Bunu yeneceğiz yani. Yalnız orada iki kere değmedim ya. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Oo. İyi başladık. Hadi bakayım. Bir daha. Bir daha. Hadi bakayım kuşum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Oo, çok güzel. Oley. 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 Ha. Hop. Oo, bir kere değmesi gerek. Bu sefer. Oo. Dım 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 tıp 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 dım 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 tıp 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 dım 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 dım. At bakayım onu. Tıp tıp dım dım tıp tıp dım dım tıp tıp dım dım tıp dım dım tıp tıp dım dım değdi. Dım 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 dım. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Skype M O G Z B R, bunu da eklemeyi unutmayın.